Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yaman Alp. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar yine bu sefer arkadaşlar yeni bir oyun buldum arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun adı arkadaşlar Angry Birds 2 arkadaşlar. Bu oyun vallahi ben çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar, aslında ben bu oyunu daha dün yükledim. Biraz iyi oynuyorum. Arkadaşlar, şimdi benim iki tane savaşçım var arkadaşlar. Yani karakterim var. Birisi adı Red, öbürünün adını bilmiyorum. Ben Yellow falan filan diyorum. Neyse arkadaşlar, hemen oynayalım. İlk önce şuraya mı basıyorduk? Arkadaşlar herhalde buraya basıyorduk. Angry Birds 2 arkadaşlar. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Android iOS arkadaşlar. Ha arkadaşlar, bu arada bu oyun bilgisayarlara da yüklenebilir arkadaşlar ama arkadaşlar en güzel olarak PlayStation'larda oynanır bu oyun. Ama ben tablet yükledim. Ne yapayım yani. Güzel bir oyundu. Bakalım tablette nasıl oynanacak, ben de merak ediyorum. Arkadaşlar, burada bekliyoruz. Ben videoyu keseyim arkadaşlar şöyle. Aa, gerek yok, gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar, ben videoyu keseyim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle arkadaşlar, böyle bölümler var. Arkadaşlar, dolu bölüm var. Ben arkadaşlar şu an 4. bölümdeyim, daha yeni yükledim. Ve arkadaşlar ben oynaya tıklayalım. Arkadaşlar şöyle dondurayım. Evet arkadaşlar, bakın böyle arkadaşlar, böyle iki tane saç seçiyorsunuz. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Ya bu da olabilir red. Ama arkadaşlar ben bunu seçeceğim. Arkadaşlar şimdi amacımız şuradaki domuzları yok etmek. Bakın arkadaşlar, şöyle çekiyorsunuz. Arkadaşlar ben şuraya fırlatacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar yaptık. Çok iyi. Devam ediyoruz. Mükemmel atış diyor. Arkadaşlar ve sıradaki şeyimize geçiyoruz. Ve arkadaşlar bile yaptım arkadaşlar. Ben şuraya vurabilirim. Arkadaşlar bakın kulenin dengesi. Ya abi yıkılmadı ya. Durun arkadaşlar, ben de şöyle deneyeceğim. Bakın bu sefer olacak. Evet yaptım arkadaşlar. Paralar da hayvan gibi geliyor ya. Şöyle arkadaşlar kuşçu diyor. Bakın arkadaşlar kaç yıldız aldık? 3 yıldız aldık arkadaşlar. Şimdi ileriye basıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada şimdi şey diyor böyle sırada yüksel. Böyle arkadaşlar ne bileyim kuş şeyli falan var. Toplamak için ben dokunayım. Arkadaşlar 100 red tüyleri kazandın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bunu ilk defa görüyorum. Şöyle bastım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi 5. şeyimize geçiyoruz ve oynaya basıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi böyle yapılıyor. Bakın arkadaşlar, bu sefer de yağmurlu havada oynuyoruz. Arkadaşlar ben Red'le yapacağım. En sevdiğim savaşçı bu arkadaşlar ya, karakter. Abi ben şuradan vursam. Oldu mu? Oldu gibi. TNT var orada, o patlamadı. Arkadaşlar TNT'miz de patladı. Oğlum yeter lan. Arkadaşlar ne kadar çok şey yere düştü. Arkadaşlar ben şimdi sıradakine geçiyorum. Bu da yağmurlu. Her zamanki gibi. Evet, yapılıyor şu an. Arkadaşlar. Şef domuz mu? Bu ne ya? Dokunalım. Arkadaşlar ben bu sefer redle yapacağım. Arkadaşlar bu nereye atacağız? Bilmiyorum. Şuraya atayım. TNT var orada, patladı. Şef domuz bye bye. <laughs> Evet arkadaşlar, mükemmel atış diyor oyun bize. Aferin. Biliyorum oyun, biliyorum oyun. Şuna bakın. Ve arkadaşlar 1, 2, 3 yıldızımızı da aldık arkadaşlar. Sandık. Aa, kartmış bu. Dokunalım. Aa arkadaşlar bu ne bilmiyorum ama gene güzelmiş. Bitti diyelim. 75 siyah incir mi ne öyle bir şey kazandım diyor. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, oyun bize böyle bir tane teklif veriyor ama arkadaşlar ben bunu almayacağım. Zaten almam da. Arkadaşlar yani ben bir Angry Birds için oyuna para yatırmam. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar 4 yıldızımız oldu. Şöyle bunu da oynaya basalım. Arkadaşlar sizler beraber. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bir yağmurlu bir havadayız arkadaşlar ama bu sefer gökkuşağı çıkmış. Ben görüyorum, siz de görebiliyor musunuz? Görürsünüz ya. Neyse arkadaşlar, ben ilk önce yok abi ya. Ben redde yapmayacağım. Ben şeyle yapacağım. Böyle yellow. Ben şuraya vuruyorum. Oğlum nasıl vurduk ama ya. Efsane. Arkadaşlar bakın. Abi oraya yetişmiyor. Geldim geldim. Oo. Oğlum domuz nereye uçtu ya? Kuşçu. Yo be arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Ama bu basit ya. Yo uzakmış. Ben yakın sandım. O zaman şöyle şuraya tıklayalım.
Oo, tekte tek yaptık ama. Evet. Mükemmel atış diyor. Kaç yıldız? Hadi oğlum 3. Ve arkadaşlar 3 yıldızımız da geldi. Şöyle ileriye basalım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu oynayışımız olsun arkadaşlar. Şimdi oynaya basalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gene bir tane bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu sefer de gün batımı mı? Öyle bir şey. Bakın gün batıyor. Evet arkadaşlar, ben bu sefer bunu redle yapacağım. Oğlum şuraya sak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum TNT'ler patladı. Evet. Ama şuradaki domuz şey oldu. Onu da yapacağım. Abi ama ben yapamam ki böyle. Dur. Ya yapamadık ya. Aa, yaptık. Arkadaşlar çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi kuşçu diyor ve tekrar yapacağız. Arkadaşlar roket falan var bu sefer. Gene bir domuz var. Bu domuzlar ne? Anlamıyorum. Aa arkadaşlar. Ramak kaldı diyor arkadaşlar. Sadece bir oda kaldı. Arkadaşlar oynamaya devam et diyor. Ama arkadaşlar video ile oluyormuş. Arkadaşlar ben hemen bir videomu izleyeyim o zaman arkadaşlar. Şöyle videoyu dondurayım. Evet arkadaşlar, videomu izledim. Şimdi yapacağız. Şöyle. Şuna hadi hadi hadi. Aferin aferin. Aferin aferin diyorum. Bu sefer de gene yellow'la yapacağım. Dur. Oğlum çok iyi. O düştü mü? Domuz düştü. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. O zaman arkadaşlar. Şöyle alttan vurdum. Olmadı. Olsun arkadaşlar. Oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Ben gene reklamı izleyeyim sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, ben videomu izledim arkadaşlar. Şimdi vuracağız. Hadi. Hadi işte bu, yaptık yaptık yaptık. Yaptık arkadaşlar. Ben şimdi bitti aynen. Skor kaç? 3 yıldız aldık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ve arkadaşlar şöyle ileriye basayım. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay dilerim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu video için 5 like istiyorum arkadaşlar. Neyse hoşçakalın. Bay bay.